Saklan hadi. Saklan, ben sayıyorum. Seç işte bir şeyler, insan kalmadı. Kumsal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ama kuşlardan korkuyorum ya. Biri kuştan korkuyor, biri kaydıraktan korkuyor. Arda.
Önüm arkam sağım solum sen saklan be. Bak bunun içinde. Gördüm. Hop ebele. Koş koş koş.
Söyle kumralım benim adım neydi? Sahip olduğum her şey.
Bir daha sayayım mı?
Evet.
Ha? Sen 7 yaşında mısın?
Evet.
Aa ben
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daha çok küçük. <laughs> Önüm arkam sağım solum sen saklan be. Saate bakayım.
2.
3 gibi gidip çikolatayı alalım.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay ölüyorum. Yoruldum.
Sakın acıktım deme, ben daha acıkmadım.
Hayır yoruldum. Acıkmadım da yoruldum sandım. Yedim ben yemek zaten.
Önüm arkam sağım solum sen saklan be.
Ağrıyan kolumun üstüne yattım mesela evde.
Kaç gevşetici içseydin.
Şöyle.
Yok mu sizde ilaç?
Var. Eczacı dolabı var bizde.
İçseydin bir tane.
Ama üşendim şimdi oraya gidip yani eczacı dolabını açmak. Suyu doldur.
Gelmeden içseydin.
Tamam mı? Yani yorgunluk.
Bizim evde öyle eczacı dolabı gibi.
Evet.
Her yer ilaç var bizde. Devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Hayır bizim komple eczacı dolabı yaptırdık biz eve.
Ben çıkarım.
Ne istiyorsun söyle, sana oynayacağım mı?
Aa.
Ya seç işte bir şey, ne bileyim.
Seç kanka bir şeyler.
Yeşil ışık, başka bir şey, kovalamaca. Zaten diğer parkta da kimse yok.
Seç bir şeyler.
Aleren Türkiye gidemeyiz değil mi? Baban götürmez.
Aleren Türk değil. <laughs> Hayır ya.
En azından serin.
Orada küçücük park zaten. Oynuyor mu?
Sıcakta mı oynayacaksın yoksa serinde mi oynayalım?
Serinde şey neydi o parkın ismi? Uçkular Park.
Gelemez kumsal oraya.
Gelir ya.
Uzak. Uzak, babası götürmez. Götürmez.
Aleren Türk'e girdin de oradan yarım saat çıkışımız yani.
Ya ne oynayalım? Şöyle gidelim mi? Burada mı kalalım? Kafam karıştı.
Burada kalalım daha güzel.
Ne istiyorsun?
Bence de
Bak kızacağım.
Tek başımıza.
Başka bir yere gitmek istiyorum ama babam.
Bir sor bakayım, yoksa burada oynayalım gel. Bir soralım Aleren Türkiye gidelim mi diye.
İyi sorun gene.
Yok insan yok insan, anlasana, insan yok. Sen oturuyorsun tabii, ben sıkılıyorum. İnsan yok. Ben eşyalarımı toplayayım, beraber gidelim.
Tamam Arda.
Dur bekle beni. En azından serinde oynar. Çok sıcak abi. İnsan yok. Ben diğer parka da baktım. Bak şuraya güneş geçecek. Bekle, beraber gideceğiz, bekle.